Şu anda neredeyiz?
İstanbullular neredesiniz? Biz Arkeoloji Müzesi'ndeyiz.
Hadi içeride görüşürüz.
İlgi çektiğini fark ettim.
Muhtemelen su akıyormuş.
Evet.
Öyle değil mi? Atam benim canım atam.
Balıkesir'den çıkmış senin memleketin Erdek'ten.
Evet. Erdek'ten nereden çıkartmışlar bunu ya? Kızikos.
Evet.
Araba yarışı.
Kulaklarının sütunu kaldı. Bak bu da Erdek'ten çıkma.
Aynı yerden mi? Yok değil.
Evet. Bakayım. Evet aynı yer.
Aynı yerden.
Tekirdağ'dan. Çok güzel. Kaos. Bana benzemiyor mu?
Aynı sen, yemin ediyorum.
Saçlarım da örüklü bak aynı. Gözümü çıkart.
Aynı.
<laughs> Biz yine kulaklık almayı unuttuk.
Evet.
Ama yine bunlar da Aydın'dan çıkma eserler. Hadi gel içeriye. Üçüncü yıldız.
Artemis miymiş?
Evet, Artemis bu. Normal bir erkekmiş.
Bu kim? Bu da bacak sadece.
Peki. Burası çok güzel.
Yani şu anda bunları yapmaya kalksalar çok komik şeyler ortaya çıkartırlar.
Bence de. Ya tabii ki çok iyi sanatçılarımız var da. Öyle de dememek lazım bence. Ama bence son iki kuşak falandır.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim.
Sonra
Yani bunların hepsi elle yapılıyordu o zaman. Ya gittiğimiz yerlerden bir şey var mı hiç gördün mü?
Santos'tan var. Daha götürmüyor ama daha başlangıç. Oh. Art Magical yani.
Bana benzemiyor mu? Kıvırcığım.
Afrodit'miş bak.
Bir şey kalmamış ama.
Afrodit heykelleri.
Bak bu lahit parçasıymış. Bu lahitlerin şeylerini, kabartmalarını nerede de görmüştük?
Malatya.
Evet. Çok benziyor.
Nehir tanrısı.
Nehir tanrısı. Okyanus. İzmir. Selçuk Öğretmeni.
Şunun işlemeliğine bakar mısın? İnanılmaz ya.
Evet. Muhteşem. Kartal tabii ki var.
Kartal kanadı mı?
Kartal.
Kartal.
Aslan. O zamanlar neden? Evet, sana soru neden? Kartal ve aslan neden bu kadar çok işlenmiş?
Aslan koruyucu olarak. Kartal da cennetin.
Evet, cennetin ne?
Cennetin neyiydi ya?
İkisi de koruyucu olarak.
Koruyucu. Evet. Şu anda unutmam çok saçma oldu.
Hı? Çok güzel değil mi?
Kimmiş?
Ben onu okuyamayabilirim.
Kimmiş bu?
Hermes. 2. yüzyıldan kalma. Sakarya Karasu'dan çıkartılmış.
Sakarya'dan.
Evet.
Evet.
Dafne'den gelme çıkarılmış.
Tanrıların tanrısı. Zeus. Babamız.
Tövbe tövbe. Sağ sol.
Hepsi aynı yere çıkıyor galiba. Lahit miymiş?
Hı hı. Üçü de Urla'dan çıkma.
Urla.
Hı. Milattan önce 6. yüzyıl, 5. yüzyıl eserleri olduğu düşünülüyor. Çok çirkin. Kesin bu cadıydı. Bakayım Medusa başı bak. Neden? Medusa bir cadı. Ya.
Yaptırayım sana şunlardan bir tane. Beğendiğin varsa göster.
Hepsi çok güzel değil mi?
Evet.
Az zevkli şeyler. Madalyonların büyüklüğüne bakar mısın? Medusa kolyesi. Bak ondan yaptırabilirsin hadi canım.
Şu iki madalyonu alsak ya.
Bak taçlara bak.
Ya inanılmaz.
Tacın güzelliğine bakar mısın? Önünde de melek var.
Bu işçilik.
Muhteşem. İzmir'den çıkma bu. Bu büyük taç. Bu Çanakkale'den çıkma. Ha, Malatya'dan çıkmaya bak. Neden Malatya deyince canlandı?
Çünkü Malatyalısın.
Bulunmaz eşi. Oo, şunu.
İzmit'ten çıkanlar bile var.
Göğüs süsü. Daha yeni moda oldu biliyorsun değil mi? Son 1-2 yıldır moda.
4. yüzyıl.
4. yüzyılda. İzmit'ten çıkmış tepecik. Göğüs süsü. Bilezik İzmit'ten çıkma.
İğneye bakar mısın iğneye?
1. yüzyıl. Muhteşem bir iğne.
Milattan sonra ama önce değil.
Evet o. Daha gezecek çok yer var. Vay canına.
İnanılmaz değil mi? Çok hoş. Minnoş'un teki yatıyor burada.
Birinin daha huzurla yatmasına izin verilmemiş.
Yani insanlar mezarlarına bile verdiği değere bakar mısın zamanında?
Çok muhteşem bir şekilde de korunmuş.
Ağlayan kadınları görünce sen de mi üzüldün?
Yani kadınlar niye hep ağlıyor? Neden hep işlenmiş tarih boyunca hep böyle?
Yok bak. Bak şuna bak.
Ama lahitin adı ağlayan kadınlar lahiti.
Bak. Oğlum ben sana patates yaptım. Sen beğenmedin oğlum.
Ay Kaan.
<laughs> Ben ona benziyorum.
İskender Lahidi.
İskender Lahiti.
Yes.
Osman Hamdi Bey bu lahiti getirirken gemicileri gemi batar bu lahiti getiremeyiz dedikten sonra kendini lahite zincirlemiş ve Türkiye'ye getirmiş. Yani buraya gezebiliyorsak şu anda Osman Hamdi Bey'e ruhu şad olsun, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben sonra dua edeceğim. Bunlar anlamıyor.
Yani bence bugüne kadar gezdiğimiz bütün tarihi yerlerin birikimi gibi bir yerde. Çok hoşuma gitti.
Evet. Birkaç tane daha böyle zengin olan yer var. Ankara Müzesi gideceğiz.
Evet.
Yakın zamanda.
Aynen.
Başka neresi? Burdur'daki müzede de çok güzel şeyler vardı ama oraya gidemedik. Aklımda oraya kesin gideceğiz. Burası hem kapalı müze hem açık müze.
Evet. Şu an açık müzesindeyiz zaten.
Çok güzel lahitler var.
Elin yandı değil mi?
Evet ya, tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Arkamda tuttum.
Zararlı maddeler kullanmayalım lütfen.
Yani biz beğendik. Gelin.
Beni çek.
Çıkın çıkın gelin. Milleti taklit etme.
İnsanların %80'i gezip görmek için değil, yemin ediyorum fotoğraf çekilmek için.
Aynen öyle.
Tamam, anlıyorum, biz de çekiliyoruz ama yani bir bak neredesin, bu ne, bu nasıl bir tarih, biz neredeydik, nereye gidiyoruz, değil mi? Biz onu böyle çek.
Şöyle şöyle fotoğraf çekilen var.
<laughs> Niye canlanırsa?
Yemin ediyorum işte o zaman al.
Şu daha güzel işte böyle.
Müze girişi 100 TL. 50 TL'ye sesli rehberlik alıyorsunuz. Yani kulaklıklar. Gittiğiniz mozaikler veya mezarların önünde numaralar var veya heykellerin önünde. O numaralara göre dinleyebiliyorsunuz nereden geldiğini, hangi tarihte olduğunu. Onun fiyatı ne kadardı?
O 50 TL. Söyledin ya başın.
Söyledim mi? Aç olduğum için.
Söyle. <laughs>
<laughs> Aç olduğum için unuttum.
Her zaman geldi. <laughs> Ama gelin.
Aynen. Öyle.
Çıkın çıkın gelin.
Evet, çok güzel bir yer.
Gelin görün. Çok güzel. Muhteşem.
Aynen.
Gülhane Parkı'nın hemen yanındayız.
Aynen. Aynı zamanda Topkapı Sarayı'nın bahçesi mi oluyor burası?
Ben öyle hissettim.
Kaan'cığım sen iyice ortalığı karıştırma. Topkapı Sarayı daha yukarıda kalıyor.
Evet.
Evet, Gülhane ile tabii ki ilişkili ve bağlantılı ama Kaan genel olarak her yeri karıştırdığı için <laughs> buralara, bu konulara girmeyelim.
Yine karıştırmış olabilirim.
Ama çok güzel bir yer.
Evet.
Bayıldım. Bayıldım, bayıldım.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Biz yemeğe. <laughs>